Hepinize selam. Görmüş olduğunuz gibi ilk defa böyle bir tane bir video çekiyorum. Şimdi Pinterest diye bir tane uygulama buldum. Burada görmüş olduğunuz gibi. Hemen Pinterest diye bir tane uygulama var. Orada çok tatlı şeyler var ama babam hesap açmış yani. Bu arada burada yani çok tatlış bir şeyler yok ama tabletimde çok tatlışlar yani babama göre bunlar var. Arayalım dedim. Ev kendin yap ev. Babam ne demiş lan? Neyse. Allah'ım. Bakın tövbe. Bakın çok tatlışlar değil mi? Tatlı kedinin. Ay P yazdım yanlışlıkla. Bunları diyelim. Ay aşık oldum. Ay çok güzel. Ay çok güzel. Ay çok güzeller. Hangisini koyacağım ben buna? Arka planına. Bunu koyacağım ya. Çok güzel. Pinterest o kadar güzel ki. Bir dakika. Görüntüle. Aa, bakın. <gasps> Çok güzel. Bunu koyarım tabii ki de ben. Bunu kaybettim. Profil değiştir. Neyse. Buna hemen ekran kaydedici alacağım. Gidelim düzenlemeye. Çünkü bu çok güzel. Bu kadar güzel. Aa, dur. Ay! <laughs> Bir yere gidiyordu. Purp diyelim. Ay çok güzel ya bu. Ay şu kamera şeyin. Ay çok güzel ya. Veda ettim ben sana. Canan, canan ben veda ettim. Yani, arka planını değiştireceğim. İnşallah yeni şeyimi görmezsiniz. Bu ne? Çok güzel bu. Aa, ne yaptım ben? Neye bastım? Burası ne ara böyle oldu? Çok değişik oluyor. Bir değişiyor.
Ana ekran diyeceğim. Zaten ilk telefon. Ay çok güzel oldu. Babam böyle şeyleri okuyabilecek mi acaba? Çünkü babamın gözleri böyle çaktım. <laughs> Bunları da düzenleyeyim. Her neyse düzenleyeyim sonra. Pinterest'te bunu bulduk. Mesela güzel bir şey. Ben böyle şeyler olunca böyle çok güzel oluyor yani. Bakın böyle şimşek çarpmış. Ben cidden mor rengini çok severim. Ana bunu da koysaydım daha da iyi. Ama şimdiki ona <laughs> bunlar çok güzel yani. Ben bunlardan birisini koyarım. Cidden koyarım. Hatta koyalım, gel. Gelin hemen YouTube'dan gidelim. Ay! Siz bunu izlediniz. Tabii ki de like atmadınız. Benim şey nerede lan? Ne bağırıyorum lan? Ben neden bağırıyorum acaba? Çizgi filmler mi? İyi, ben farklı zannettim. Düzenle kalın, düzenleyelim. Toca boca. Ben cidden bayıldım yani buna. Tabii ki de bu. Allah'ım yine şeyimi gördünüz, yüzümü. Kesin görmediler diye biliyorum. İnşallah görmüşlerdir. Amin. <laughs> Ya Rabbim. Bakın artık bu oldu. Ana değişmedi. Değişsene oğlum. Burada değişik gözüküyor. Dur bakalım ne gelmiş YouTube'dan. Aşık ben. Süper. Ben Pinterest'te çok güzel şeyler var. Ana bu ne? Edit atacağım birazdan da. İzleyelim bu video. Boş ver, izlemeyeceğim. Bakın. Var ne? Bunu dur bakın hesaba kaydedildi. Ben babamın hesabının şeyini denerim. İzin ver diyeceğim. <sighs> Tabii ki de Allah'ım.
Aa, bir dakika. Güzel fotoğraf çekmemiş ki babam. Hiç güzel fotoğraf yok. Allah'ım yine beni gördüler. İnşallah beni görmezler. Bakın, bakın biz burada parktayız. Bunu koyayım mı sizin için? Şaka yaptım tabii ki de koymayacağım. Bu benim dedem. Rahmetli dedem diyordu hep. Bu da tarlada çekilmiş. Bu kadarmış. Bu kadar az foto. Bakın ben. <laughs> Yanı. Aa, nereye geçti lan? Yanımda kalp var. Görürsünüz eğer. Yanımda kalp var. Geziyorum öyle. Ay, otur. Bunu mu koysam? Hayır. Fotoğraf çekeceğim ben. Bakın şimdi yüzümü göstereceğim yine. Allah, ay Allah'ım ya Rabbim. Ben şöyle yatıyorum. Bakın ben böyleyim. <laughs> Böyle yatıyorum. Ben ayaklarımı havaya kaldırmış böyle. Lütfen bu kalbi tamamlar mısınız? Tamam, neyse. Ay, ay güzel çekeyim. Evet, gel kalbi tamamlayayım. Gelin Pinterest'te kalbi tamamlayayım, tamam mı? Ayaklarımı. Ay çok kötü vurdum. Ben böyle okuyorum, şaka yaptım, böyle okuyorum. Profil fotoğrafımız yükleniyor. Şimdi bize ay heh. <laughs> Çok güzeller. Çok güzel. Tamam hadi gidelim. Tamam, bu kadar da video olsun. Bu kadar olsun. Çünkü hiç daha da şey yapmayacağım. Eğer videoyu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay.